Herkese merhaba, mutlu günler sevgili izleyiciler. Yayınımıza hoş geldiniz. Evet, bugün en önemli, aslında enteresan açıklama Wells Fargo'dan geldi. Uluslararası ekonomisti ve döviz stratejisti bir açıklama yaptı CNBC'ye. Diyor ki hem enflasyon için hem de kurlar için beklentilerini anlatmış. Enflasyonda yıl sonu beklentisi %55 ile 60 aralığında olacağını, dolar TL ise yıl sonu beklentisi yani 32,5 diyor. Aslında içeride bile Merkez Bankası'nın beklentisi bile, piyasa katılımcılarının beklentisinin bile çok daha altında. Gerçekten o aralıkta tutabilirler mi? Bir de enteresan açıklaması daha var. Ortodoks politikalar sürdürülürse yabancı yatırımcı ilgisi artar diyor. Bayram Bey, onu da soracağız. Şu anda ortodoks politikalar mı sürdürüyoruz diye. Diğer taraftan bir de konut fiyatlarındaki reel düşüş Haziran'da durmuş gibi görünüyor. Peki bu piyasayı nasıl etkileyecek? Bundan sonra bir alım fırsatı mıdır, nedir? Nasıl anlatır Bayram Bey? Ona da bakacağız. Ben maddeleri sıraladığıma göre başlayalım o zaman. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk Ebru Hanım. Daha başka konular var ama zamlar vesaire onları da ayrıca konuşuruz. Nereden istiyorsanız oradan başlayalım.
Evet, zaten enflasyonun içinde onları Evet, enflasyonun içinde onları da konuşuruz.
Nereden başlamamı isterseniz?
Ne dersiniz? Beklenti yıl sonu için Wells Fargo'da 55-60 aralığında deniliyor.
Tamam. Ebru Hanım, enflasyon Türkiye'de mevcut politikalar çerçevesinde düşmez. Bu politikalar ortodoksa yakın ama ortodoks politikalar değil. Tamam. Hatırlayın, 2 sene evvel enflasyonu düşürmek için ne diyordum? Faizleri artırın, bu size 2-3 ay zaman kazandırır. Burada da temel reformları yapın diyordum. Temel ekonomik reformları değil. Temel reformlar, temel ekonomik reformlar kapsayan reformlar yapın diyorduk, değil mi? Çünkü uzun vadede yüksek faiz ekonomileri dağıtır. Çok net. Bunun tartışma tarafı yok. Bunu ne dedik? Enflasyonun önünü kessin, piyasalar stabil hale gelsin, kur ve enflasyondaki insan tüketim eğilimi azalsın, tasarrufa yönelsinler. Siz de bu sırada ateş alınmış olur. Siz de bu sırada temel ekonomik reformları yazar ve yürürlüğe koyarsınız. Güzel. Peki temel ekonomik reformlar yürürlüğe kondu mu Ebru Hanım? Veya da temel reformlar yürürlüğe kondu mu? Yok. Şimdi içten içe ekonomi bu iş yemeye başladı. Çünkü neden biliyor musunuz? Verdiğiniz yüksek faiz eğer kısa vadede sona ermeyecekse müthiş bir parasal genişleme demek. Parasal genişleme ne olur? Enflasyonu artırır. Piyasada bol olan malın değeri düşer. Para bir maldır. Ne kadar bol verirse o kadar değeri düşer. Değer kaybeder. İtibarsızlaşır. Satın alma gücü düşer. Özeti budur. Şimdi o hale geldik mi biz? Geldik. Peki şimdiye kadar niye yapmadınız bunları? Halen niye yapmıyorsunuz? Halen de yapılmıyor.
Halen de yapılmıyor. Hani ortodoks politikalar faiz arttırmak değil. Ya da faiz düşürmek de değil. Anlatabiliyor muyum? Bilime, kitaba uygun gitmek. Biz bilime, kitaba uygun gidiyor muyuz? Kitaba uygun başlıyoruz, sonra sapıtıyoruz. Yoldan çıkarıyoruz. Dolayısıyla bunlar ortodoks politikalar. Dolayısıyla Türkiye'deki enflasyon düşmez. Wells Fargo'nun %55-60 dedi. Enflasyon evet doğru. TÜİK ancak buraya kadar çekebilir. Daha da altına çekebilir mi? Çekebilir ama zor. Gerçek enflasyon yine 90'ların üzerinde olacaktır. 100'e doğru yakınsayacaktır. Neden? Bir, Türkiye'de şu an mevduatta veya carry trade vasıtasıyla verdiğiniz faiz vadenin sonunda piyasaya nakit para olarak çıkacak mı? Çıkacak. Bu enflasyonu körükleyecek. Bunu bir tarafta tut. İki, Ankara tasarruf etmediği için en önemli konu bu. Türkiye'nin en büyük kanayan yarası, kanseri burası. Tasarruf etmediği için Ankara'nın parasal ihtiyacı bitmiyor. Enflasyon arttıkça daha da artacak. O katlanarak gidiyor. Dolayısıyla o da parasal genişlemeyi tetikleyecek. Bunu bir tarafta tut. Ne olacak? Bu zamları getirecek. Kamusal zamlar. Mesela geçenlerde ne yapıldı? Ay başında elektriğe %38 zam yapıldı değil mi?
Evet.
Daha başkaları da var. ÖTV zamları geldi. Şimdi tekrar yeni zamlar başladı. Ulaştırmaya vesaire. Şimdi bütün bunlar Türkiye'de enflasyonun bitmeyeceğinin açık ve net göstergesi. Maalesef bitmeyecek. Enflasyonu bitirmek için hiçbir şey hedeflenmiyor. Hiçbir şey hedeflenmiyor. Bütün bunları topladığınız zaman enflasyonun bitmesi mümkün değil. Akıl mantık. Bilim mi istiyoruz? Bilim bu. Parasal genişleme enflasyon yaratır. Bakın bütün iktisat kitaplarında var bu. Ha derler ki ya biz Merkez Bankası kağıt para basmıyor. Eski klasik para teorisinden çıkın artık arkadaşlar. Tamam mı? Ne kadar kredi verirsen, ne kadar faiz verirsen bu büyük bir parasal genişlemeye sebep oluyor. Ortalama 1'e 80, 1'e 90'dır. Yani Merkez Bankası 1 lira bastıysa piyasanın kullanımı bunu bizim gibi ekonomide 1'e 40, 1'e 50, gelişmiş ekonomide 1'e 100'dür. İşte Amerika'sında, Avrupa'sında 1'e 100'dür. 1 lira nakit para basarsan ama 100 liralık bir ekonomi doğar ortaya. Dolayısıyla bizde şu an Türkiye'de de bankalar hem krediler hem mevduatta para yaratıyor. İlla bu cebindeki kağıt para değil. Dolayısıyla bu yaratılan para enflasyona neden oluyor. Bunu engellemen lazım. Nasıl engelleyeceksin? Ekonomi soğutarak yapamazsın. Ekonominin parasal ihtiyacını azaltacak önlemler alman lazım. Bu da kamunun tasarrufundan geçiyor. Başka yolu yok. Çünkü şu andaki enflasyon ne biliyor musunuz? Geçmişte devletin yüksek fiyatlarla ve yüksek faizlerle yaptırdığı yap işlet devretlerden geliyor.
Asıl sıkıntı burada. Bunu kimse görmek istemiyor. Bunu yaptığın zaman otoyollar, köprüler, demir yolları, işte yüksek faizlerle yapılan, özel sektöre yaptırılan ve 30-40 yıl işletilen, yani 12 dolara köprü nasıl 60 dolara, 58 dolara geldi köprü geçişi, dünyanın en pahalı köprülerinden geçiyoruz. Dolar bazında kur artırmasan da devam ediyor.
Evet.
Bir şey yok. Dolayısıyla Türkiye'de bu anlamda enflasyon bitmez. Yapılan bütün şu anki çalışmalar hepsi çöp olacak. Öyle görünüyor.
Evet. Peki gelelim o zaman dolar TL beklentisine. Şöyle deniliyor. 32,5 lira olarak açıkladılar yıl sonu beklentisini. Diyor ki paritedeki güncel seviyelerin zirve olduğunu ve TL'nin yıl sonuna kadar kademeli olarak toparlanmasını bekliyoruz açıklaması var. Gerçekten 32,5 lira da tutabilirler mi yıl sonu?
Bu yorumu yapan kişinin Türkiye'yi carry trade'le, yani sıcak parayla soyması lazım. Soyanlardan biri olması lazım. Bu da o. O mantık. Anlatabiliyor muyum? Düşük kur, yüksek faiz, Türkiye'deki parayı sömür git. Olan bu. İşte onun için diyoruz ya, Türkiye'nin bir önce gerçekten ortodoks politikaya dönmesi lazım. Bunun yoksa bundan ortodoks politika değil. Kusura bakmasınlar şarkıcılar. Bu ortodoks politika değil. Bu soygun politikası. Türkiye'nin acilen bu carry trade sevdasından vazgeçmesi gerekiyor. Acilen vazgeçmesi gerekiyor. Şu an Merkez Bankası şunu yapıyor. Bankalardan ve carry trade'de doldurdu kasasını. Carry trade sıcak para. Her an gidebilecek para, bakın çok önemli. Ona güvenerek iş yapamazsınız. Şimdi döndü bankalar diyor ki biz de sizden döviz swap yapmaktan vazgeçtim. Swap'la döviz almayacağım. Ben sadece istiyorsan döviz satarım. Peki adam çektiği zaman bu sıcak parayı faizi aşağı doğru çekmeye başladığı zaman ne olacak? Adam gidecek, ver döviz edecek. Ne olacak o zaman? Nasıl karşılayacaksın o dövizleri? Yanlış yapılıyor. Buna güvenerek şey yapmazsın. İşte Amerikan başkanından geçen hafta yaptığı başkan adaydan Trump'ın yaptığı bir açıklama var. Sizin ekonominizi istersen batırırım açıklaması Türkiye'nin. Onun için Türkiye dediğimi yapmak zorunda diyor. İşte bu. Bu yüzden diyor. Bizim acilen bundan vazgeçmemiz lazım.
Peki o zaman konuta geçelim. Konut fiyatlarında da reel düşüş Haziran'da durmuş görülüyor. Reel satış fiyatlarındaki yıllık düşüş oranı ülke geneline baktığımızda yüzde eksi 22,4, şehirlere baktığımızda İstanbul diğer şehirlere göre daha yüksek görünüyor. Orada da yüzde eksi 23,8 olmuş. Peki konut fiyatlarındaki bu reel düşüşün durması ne anlama geliyor? Bundan sonra ne olacak?
Ebru Hanım, bir kere konut fiyatlarındaki reel düşüş şu an yaz mevsimi dolayısıyla belki düşmüş görünse de bu konut üreten firmalar için çare olmayacak. Çok açıktır. Konut fiyatları öyle yüksek seviyede ki en ucuz konut bile, 1+1 konut bile 3 ay geçmişte 3, 4 sene 5 sene evvel 2019'larda 2018'lerde 3+1 konutu rahat alabilecek bir aile şu an 1+1 konutu alabilecek gelire sahip değil.
Bir daha tekrar ediyorum. 2018-2019 yıllarında 3+1 iyi bir konut alabilecek bir aile bugün 1+1 konut alabilecek gelire sahip değil. Dolayısıyla konut fiyatlarının gerilemesi normal. Şu an yaz mevsimi işte Almancılar vesaire geliyor da biraz durdurmuş olabilirler fiyat düşüşünü. Ama bunu engelleyemeyecekler. Konutçuların işi çok zor. Çok batan olacak yani, ben öyle görüyorum. Çok batan olacak. Satamayacaklar. Satamıyorlar da. İnanılmaz kampanyalar var. Kimse almıyor, alamıyor. Çünkü o güç para yok. O gelire kimse sahip değil. %5,5-6'lık bir kesim var toplumun. O kesim %5,5-6'sını temsil eden bir kesim var. Alırsa onlar, alamazsa kimse alamıyor. Şimdi onlar da yok, kimse alamıyor. Alamaz. Şimdi bu fiyatlarda insanların konut alması için 100 bin lira minimum 25 bin lira faiz ödüyorsun ya. 3 milyon da kredi olsa 75 milyon da para ödemen lazım. Nasıl ödeyeceğim bunu? Nasıl ödeyecek? Kim ödeyecek? 75 milyon lira ödeyecek adamın 150 bin lira gelirin olması lazım. Nasıl ödeyecek bu adam? Yok. Kimse yok, anlamıyor. Yok yani. Bu sistem bu şekilde dönmüyor. Mümkün değil. Aradan 350 liraya 400'e çıktığım bir pazardan, iki kişi için çıktığım bir pazardan şimdi 1200 liradan aşağı çıkamıyorsun. Sırf gıda maddesi için söylüyorum. Anlatabiliyor muyum? Çıkamıyorsun. Şimdi nasıl olacak o zaman? İnsanlar nasıl geçinecek? Nasıl bu konutu alacak? Alamayacak. Dolayısıyla konut fiyatları daha fazla aşağı gelecek. Sanki konuta suni bir talep varmış gibi görünüyor ama maalesef inşaat firmaları, yani konut yapanlar için konuşuyorum, çok ciddi sıkıntılarla karşı karşıya gelecek.
Hı hı.
İşsizlik de oradan başlayacak. Öyle söyleyeyim size.
Evet. Peki o zaman bugünü böyle.
Evet, kur. Kuru konuşalım. Kurda bir 32,5 liralık bir tahmini vardı Wells Fargo'nun. 32,5 lira kur olması mümkün değil. Akla hesaba uygun değil. Uygun değil. Neden? Anlatalım. Enflasyon %55-60. Kur artmadığı zaman ortodoks politikalara göre kur aynı yerine bu sene şu anki zaten 32, 30, 33 lirada bir de 50 kuruş aşağı geliyor. Bir sene sonra sen batarsın. Wells Fargo bunu bilmiyor mu? Kurla enflasyonun paralel gitmesi gerektiğini bilmiyor mu? Ortodoks politika bu. Sen bunu sapıtıyorsun. Yok diyorsun. Ben kuru tuttum. Sırf faizler. Olmaz. Mümkün değil. Akla hesabına uygun değil. Mantığa uygun değil. Ortodoks politikada hiç uygun değil. Kusura bakmasınlar. Bu ortodoks politika deyip de insanlara yalap şap şeyler yutturmanın bir alemi yok. Bunun uyması olması mümkün değil. Bu kadar yüksek faizle bu ülkenin ekonomisinin batacağını da biliyorlar.
Batacağını biliyorlar. Peki niye bunu yapıyor? Çünkü oradan para kazanması lazım. Bu aslında birilerine mesaj veriyor. Diyor ki bak eğer böyle yaparsanız enflasyon burada durur, siz kuru sabit tutup faizleri de %50'lerde, 45'lerde, 50'lerde tutarsanız bir yılbaşına kadar biz dolarlarımızı çekmeyiz. Ondan sonra da dolarlarımızı çekeriz diyorlar. Açık ve net bu. Bu seni tamamen dışa bağımlı hale getiriyor. Bu sefer ne oluyor? Amerika'nın daha seçilmemiş başkan adayı seni tehdit eder hale geliyor. Niye? Çünkü Amerika'nın orada borçlanmış. Amerika'nın kucağına oturuyorsun. Ücreti bu. İşte bunlara bizim çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bir önemli konu daha var Ebru Hanım. Şimdi bizim Ankara o kadar başıboş ki ne yaptığını bilmiyor ki. Tamam mı? Hiçbir şeye dikkat etmiyor. Şimdi bir devlet hastanesindeki doktor arkadaşım şunu gönderdi. Bakın çok önemli bu. Burada ne var? Bir tane ilaç var. İlacın 90 tabletlik kutusu 298 lira 75 kuruş. 30 tabletlik yani 3'te 1 tabletlik bir tanesi 185 lira. Şimdi doktor 30 tabletlikten 90 tablete ulaşmak için 30 tabletlikten 3 tane yazarsa devlet 550 lira ödüyor. Ama bir tane 90 tabletlik yazarsa o üçünün diğerini tutan bir tane 90 o zaman 298 lira ödüyor. Hadi bakalım şimdi. Ha böyle bir denetimsizlik olabilir mi ya?
Evet.
Ya böyle fiyat yapar, nasıl yaparsınız? Bu ilacı kim ithal ediyorsa, kim fiyatlıyorsa devletin yerine o zaman bunun kafasına çökerim. Şimdi kusura bakmasınlar. Burada doktoru ahlaksızlığa itiyorsunuz. Doktor 3 tane 30 tabletlik yazsa kim ne diyecek? Hiçbir şey diyemez. Devletten çıkan para ne oluyor? 2 katına çıkıyor. 298 liradan 556 liraya çıkıyor. Ahlaksızlık alası bu. Bu ilaç firması kimse, ithalatçısı kimse bunun tepesine devletin binmesi lazım. Sağlık Bakanlığı ne yapıyor? Ben çok merak ediyorum. Hakikaten merak ediyorum. Bunu görmüyorlar diye ben merak ediyorum. Bunu gönderen, devlette çalışan bir doktor kardeşimiz. Bizim izleyicimiz.
Evet.
Tamam, bunlar çekmiş görüntüyü bana attı. Ya ne olur Bayram Bey bunu dillendirin. Doğrusu bu. Yanlış. Hani devlet istemiyor doktorlarımızı. Ama o doktorlar hala devleti savunuyor.
Evet, gerçekten enteresanmış. Bakalım bu yayından sonra belki artık o üçlü yazı 30'lu 30'lardan üçlülerden yazılmaz diye düşünüyorum.
Umarım.
Umarız. <laughs> Peki, çok teşekkür ediyorum. Yine çok kıymetli bir yayın oldu. Çok sağ olun. Yarın görüşmek dileğiyle diyelim o zaman. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.